Bugün hiç size seslenip destek yardımlarınızı talep etmek istemedim. Bugün çocuklarla vakit geçirmek istiyorum. Kanserli hastalarımız, yaşlılarımız, böbrek hastalarımız, yeni çocuklarımız, Tuana'mız. Yani bazen biz de çok yoruluyoruz ve konuşmadan sesimizin duyulmasını bekliyoruz. Burası da FİP teşhisi konulmuş veya korona pozitif olan hayvanlarımız, kedilerimiz. Hani bazen lütfen bir tane daha alın deniliyor ama bizim yerimizin olmadığını göstergesi. FİP olan kedilere hepsine GS uygulamamız mümkün değil. Tahmini 20'den fazla çünkü nörolojik semptomları olanlar da var. Yani ve tabii ki viral olduğuna dair bulgularda. Elimizden geleni yapıyoruz yaşatmak için. Gördüğünüz gibi şu an temizlik yapılıyor. Bu hayvanları sadece yaşatmak başlı başına bir yürek yangını ve maliyet.
Köpeğin bir maňlaýy.